Evi kadar ofisini de düşünenlere müjde. Masko TV yeni bölümleriyle sizlerle. Bugün ofis mobilyalarını konuşuyoruz. En çok merak edilenleri mağaza yetkililerinden dinliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Merhabalar. Bugün Masko'da Teknik Ofis Mobilyaları mağazasının Genel Müdür Yardımcısı Fatih Bey ile beraberiz. Fatih Bey, bize markanızı anlatır mısınız?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Firmamızın temelleri 2007 yılında Zeytinburnu'ndaki küçük bir mağazayla atıldı. 2010 yılında da Masko'ya geldik. 2010 yılından itibaren de Teknik Ofis Mobilyaları adı altında hizmet veriyoruz. Yaklaşık 15 yıldır Masko'dayız. Masko'da öncelikle bir tekli mağazayla başladık. Daha sonra iki tane tekli mağaza ve şu anda da en son finalde üçlü bir mağazadayız. Bu arada bizim ofis mobilyaları anlamında en büyük mağaza bizde. En fazla çeşit de bizde. Ürünlerimizin çoğunu biz üretiyoruz ama tabii ki üretemediğimiz, yetişemediğimiz ürünler oluyor. Onlarda da çok güçlü partner üreticilerimiz var. Türkiye'nin en büyük firmalarıyla proje bayiliği anlamında çalışmalar yapıyoruz. Burada bizim müşteriye en fazla sunduğumuz şey çeşitlilik. Yani hiçbir mağazada bu kadar çok çeşidi, bu kadar çok ürünü görmek mümkün değil. Hem takımlarda olsun, hem kanepeler, hem koltuklarımızda olsun. Hepsinde yani müşterinin aradığı her tarzı bulabileceği, her istediğini bulabileceği ürün bizde mevcut. Mağazamıza gelen müşterilerimizin buradan herhangi bir ürünü beğenmeden ya da farklı bir modele gitmeye istemeden çözüm üretebiliyoruz.
Çok güzel. Peki kurumsal firmalardan gelenler en çok hangi ürünleri tercih ediyorlar? Hangi renkleri tercih ediyorlar?
Kurumsal firmalarla çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor proje bazında. Son trendler şöyle, hani özellikle İstanbul için geçerli tabii bu. İstanbul'da biraz metrekareler küçüldüğü için alanlar da küçüldü. Dolayısıyla çalışma alanlarında da böyle kapalı odalar yerine açık ofisler. Bu şekilde hem personellerin birbirini görebildiği, hem açık alanın olduğu, hem işte pandeminin de etkisiyle havalandırmanın ve birbirine fazla yakın olmanın da kapalı ortamda kalmanın da önüne geçmeyi bu şekilde sağlıyorlar. Tabii metrekaresi uygun olan müşterilere yine eskisi gibi kapalı ortamlarda ve farklı ürünlere yönelebiliyorlar. Ama şu an trend minimal ürünler ve o minimal ürünler üzerinde açık ofisler.
Peki bu trend dediğimiz durum her yıl değişiyor bildiğiniz üzere. Peki bu adaptasyon süreciniz sizde nasıl işliyor? Nasıl ilerliyorsunuz?
Fabrikamızda <laughs> ya da o büyük tedarikçilerimizde bu trendleri yoğun bir şekilde takip eden ekiplerimiz var. Hem mimari anlamda hem de bu işin pazarlanması anlamında. Yurt dışı trendleri çok sıkı takip ediliyor. Özellikle Avrupa menşei ürünlerde. Oradaki trendlerin devamı burada da devam ediyor ve hızlı bir şekilde renk konusunda olsun, ürünlerin malzeme çeşitliliği olsun ya da metal ahşap karışım şekilleri olsun. Bunlar hep trendleri takip ettiğimiz ürünler. Mimarlarımızın da desteğiyle bunların sıkı bir takipçisi oluyoruz. Bunları da müşterilerimize sunuyoruz. Her yıl bir kere yeni modeller çıkarıyoruz. Her yıl yeni ürünler çıkıyoruz. Bu da bizi çok canlı ve bu konuda destekleyici bir hale getiriyor.
Peki bu sezon en çok tercih edilen renkler ve modeller hangileri sizce?
Bu sezon gittikçe açılan bir renklere doğru gidiyoruz. Özellikle ofislerdeki personel gruplarında. Bunlar da çok uçuk, açık yeşiller, açık tonlardaki pudra renkleri, pembeler. Yani her tonun, turuncunun bile açığı şu an trend ve rağbet gören ürünler. Çok soft'a gidiyoruz. Biraz sanki şeyin de etkisi oldu, pandeminin etkisi. İnsanlar evlerinde çalıştılar. Evlerindeki konforu ve oradaki rahatlığı, softluğu şimdi ofislerinde görmek istiyorlar. Dolayısıyla bu renkler de onları takip ediyor gibi bir durum söz konusu. Onun dışında gittikçe incelen masalar, gittikçe küçülen kanepeler trend halinde. Bunların hepsi tabii ki İstanbul şartları ve küçük ofislerle ilgili. Biz de tabii teknik ofis mobilyaları olarak teknik ürünlere de çok yöneliyoruz. Bunlardan bazıları hareketli masalarımız var. Yükselir, alçalır. İsteyen istediği yüksekliğe elektronik olarak ayarlayabiliyor. Ve o ayarı yaptıktan sonra da istediği şekilde çalışabiliyor. Bunları yönetici kısmında da yapıyoruz, personel kısmında da yapıyoruz. Teknik olarak çözüm getiriyor firmalara. Ayrıca teknolojiyi kattığımız pek çok ürünümüz var. Artık neredeyse kablosuz şarj standart oldu. Üzerlerindeki bardak ısıtıcı soğutucular standart oldu. Onun dışında işte elektronik kasalar, parmak iziyle açılan kapaklar, çekmeceler. Bunlar bizim yoğun olarak takip ettiğimiz, öncülüğünü yaptığımız trendler.
Fatih Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Biz de teşekkür ederiz bizi ziyaret ettiğiniz için. Sağ olun.
Bizler geldik, ofis mobilyalarını gördük ve çok beğendik. Sizleri de Masko'da teknik ofis mobilyalarına burayı ziyaret etmek için davet ediyoruz. Teşekkürler.